Evet, bakın arkadaşlar ons altın şu şöyle biraz daha geri çekilelim. Bakın ana trendimiz uzun vadeli olarak yükseliş trendi. Şu bölgeden itibaren de orta vadeli olarak düşüş trendimiz başladı. Şu anda bu yeşil düşüş kanal direnciyle desteği arasında hareket ediyoruz. Tabii ki biliyorsunuz ok gibi düşülmez. Hep düzeltmeler gelir. Bakın burada da net bir şekilde işte şurası düşüş. Bakın burası onun düzeltmesi. Burası gene düşüş. Burası onun düzeltmesi. Eğer buradan 3350 gibi 3350 dolar seviyesinin eğer üzerine çıkarsa bu düşüş trendini sonlandırır. Yok, çıkamazsa burada kafayı aşağı doğru çevirecek ve bize yeni en düşük gelecek büyük ihtimalle bir sonraki dipte 3000-3050 dolar seviyelerine doğru gideceğiz diye bekliyorum. Ama dediğim gibi kısa vadeli yükseliş hareketi devam ediyor. Bunu düzeltme olarak kabul ediyorum. Ta ki düşüş kanal direncinin üstüne çıkana kadar. 2, bir de ons gümüşe bakalım arkadaşlar. Bakın ons gümüşte de bir orta vadeli olarak yatay hareketimiz var. Bu yatay hareket bandımızın desteği 28.80 arkadaşlar. Direncimiz de 34.60, 34.80, yani şu bölge. Şimdi ne yapıyoruz? 32.22 yatay desteğin üzerinde tutunuyorduk. 200 seanslık EMA ile birlikte. Bakın ons altındaki yukarı doğru hareket hızlanınca burada da hareketlendik. Kısa düşeni kırdık ve ons gümüşte de 33,5'lar görüldü. Hedef tabii ki 34,5, 34,60. Peki buraya gelince arkadaşlar yatay hareket dedik. Buraya yaklaşırken satış yapılması gerekir taşıyanlar tarafından. Tabii bu direnç kırılması halinde paranın stop loss'u devreye girer, satılanlar geri alınır ve 34,5-34 civarına stop loss konularak tutulur. Trend yatırımcısı olarak. Yok buraya geldi, buradan aşağı doğru dönüyor. Stop loss veya bir sattıysanız ne hala, satmadıysanız stop loss'un devreye girmesi ve sizi düşüş durumunda Elde ettiğiniz karı kaybetmekten koruması gerekir. Bir de altın gümüş rasyosuna bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada Trump'ın bu tarifeleri nedeniyle üstüne çıkılmayan 93,5 seviyesinin üstüne çıkıldı 107'ye kadar. Artık oradan sonra bakın tepeler daha aşağıda oluşuyor. Burada önümüzdeki günlerde 98'in de altına sarkıp kanalına geri dönmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Peki. Bunun için de bu kadar yeter. GMS TRF dün ederindeydi. Tam ederindeydi. Ons altın biliyorsunuz bugün %13 gene ederinden pahalı bir şekilde altın S1 ederinden %13 pahalı bir şekilde işlem gördü. Evet, bu kadar yeter. Bundan sonra yani ons altında ben de düşüş bekliyorum ama çok uzun boylu bir düşüş değil. Yükseliş trendinde birazcık fazla primlendi. 3500 doları bu yılın sonunda görmesi bekleniyordu. Biraz erken geldi. Biraz dinlenmesi lazım. Biraz kar realizasyonu lazım. Dediğiniz gibi ortalık çok kötüyken sanki biraz daha olumluya döndü. Bu da altın fiyatlarında satışı getirecek. Normaldir yani. Düşmeme ihtimali bence de yok. Gevşemesi lazım. Gevşediği zaman da burası güzel alım yeri deriz. Evet.
Ve Fehmi Bey, altın gümüş rasyo bakar mısınız demiş.
Baktık buna ve biliyorsunuz arkadaşlar altın gümüş rasyosu genellikle 93,5'un üzerine çıkmıyordu. Bir daha bakalım, sorularda çok fazla değil gibime geldi. Şöyle açalım arkadaşlar. Hatta biraz daha geriye gidelim. Bakın altın gümüş rasyosunda şöyle uzun vadeli bir yükseliş kanalı var. Fakat 2015'ten beri arkadaşlar son 10 yıldır içinde hareket ettiğimiz bant şurası. Direnci 93,5'tan geçiyor. Şurası Covid nedeniyle üstüne çıktık. Burada da Trump nedeniyle üstüne çıktık. Fakat yeniden altına dönüyoruz. Bakın burada da Üstünde çok uzun bir süre kalmadı. 5-6 ay gibi bir süre kaldı ve tepeler daha aşağıda oluşarak içine döndü. Burada da aynı şeyi bekliyorum arkadaşlar. Şu anda 98'de destek buluyor. Tepeler sürekli daha aşağıda oluşuyor. Bu harekette muhtemelen 98'in altına kayacaktır ve kanala geri dönecektir diye bekliyorum.